Şimdi bu adam bana neden bot dedi bilmiyorum. En son videonun altına bot demişti. Ben de tamam dedim, vs gel. 10.000 kupa demiş ama 10.000 kupa değilmiş. 31.000 kupaymış. Arkadaş evet güzel. Benden daha fazla kupalı değil mi? Profilinde bak. Ama kastığı karakterler Chester kasmış. O kadar zor bir karakter ki. Shelly kasmış. Yani Shelly tamam, en azından birazcık saygı kazandı. Fang kasmış. Fang bu arada acayip zor bir karakter ha. Böyle çok az vuruyor özellikle. Stu yani yapılabilir ama o kadar da şey değil yani, tamam. Surge yapmış, artık kolay, eskiden değildi. Mortis yapmış. Savaş topunda yaptığına yemin edebilirim. Bibi yapmış, yani çok zor bir karakter. <laughs> Başka ne yapmış? Tamam, başka bir şey yok. Oh hadi lan. Oğlum dur, video zaten. Şimdi bu beni, ben savaş topunda açsaydım Mortis VS'sini. Bu gelip topu alırdı. Ondan sonra asla bırakmazdı ve koşardı. Ben gerçek yetenek VS'si olsun istiyorum. O yüzden buradan girdim. Neden bu kadar hızlı bilmiyorum ama. Yani Chester'ı oynadığına göre zaten kostümü var kardeşimin. Gerçekten. Yani ben Mortis kullananların genelde ezik olduğunu düşünüyorum. Yani eğer çok pro değilse zaten genelde ezik oluyorlar da. Hop enayi. Bak dönüyor, gördün mü? Dislike kullanıyor. Oh my god. Çok şaşırdım var ya. Dislike kullanmasına o kadar fazla şaşırdım ki. Bak. Bak ultiyi üzerime doğru. Ya ben bunu yenerim ki abi. Bak. Bay bay. Bir kere daha atlasın üzerime. Atlasana üzerime. Aha. Mermisini boşa harcadım. Kudur. Alan yanlışlıkla. Neyse enayi. Zıplasaydı geriye doğru kaçardım, onu bildiği için yapmadı. Yani oyunda tecrübeli, ona bir şey yok da. Çok toksik be. Tamam, tecrübesine bir şey yok ama çok toksik. Ultisini harcasın, direkt girerim. Çok fazla boşa mermi attı aslında, girebilirdim de. Girmemeyi tercih ettim. Ultisini harcadı. Dislike atıyor çok. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Dislike kullandığına göre zaten karışmamak lazım. Evet. Dans ediyor. Zaten ismine bak. İsmine bak. Hasan Pro. Yani gerçekten. Aha da. Geber. Tamam mı? Geber. Ya atlarsa ya atlamaz ya. O kadar da şey değildir yani. Hani zaten dislike kullananlar genelde oyunda tecrübeli insanlar. Tamam, ona bir şey yok. Tecrübelerine bir şey demiyorum. Bu da tecrübeli ama çok toksik oluyorlar ya. Sinirim bozuluyor bu kadar toksikliklerine. Şöyle atlayacağım. Hayır. Ulti. Git lan.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Irmağa gidiyorum. Heh. Kudur. Mortis'te yendim abi. Savaş topu açsaydım yenilecektim. Onu biliyorum çünkü topu alıp asla bırakmayacaktı. 1-0 tabi sansür stars. Önüne gelen her şey sansür. Mük. Dislike almasan olur mu? İnsanın siniri bozuluyor. Büyük ihtimal hayır diyecek. Çünkü dislike kullanmazsa ölür. Aa, okey dedi, tamam. Su da beni yener çünkü Su zaten 27 rütbe. <laughs> Ama önemi yok. Benim buradaki amacım yani bu çok hırçın insanların neden şey oldukları ya bu. Can daha iyi normalde de ben bunu alacağım ya. Çünkü bu daha eğlenceli yani. Şu an yenene madalya vermiyorlar ama yine de yenmek istiyorum. Çünkü sırf dislike kullandığı için, bir de dans ettiği için. Bir de toksik olduğu için. Atlarsa GG şu an. Atlamadı. Mantıklı. O da mı uzun almış? Bilmiyorum. O uzun almamış olabilir. <laughs> Tamam iyi. En azından dislike kullanmıyor artık. Kalbini almış bir de. Şöyle. Şöyle. Ben ateş etmemi bekledim. Niyeyse. Aa tamam, o da mesafe almış. Daha eğlenceli ya. Hani daha iyi demiyorum da daha eğlenceli. 3 mermi de boş harcayınca gelen pişmanlık hissi. Bak. <laughs> Dislike yokken de bunu kullanıyor. Eyvah. Hayır. Hayır. Şöyle. Aha. Şunu da kırıyorum abi, bay bay. Ultisi varsa hemen ben de ultiyi atarım. Hop şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Canım olsaydı mesela buradan kurtulamazdım. Ama canım olsaydı daha rahat mı kurtulurdum bilmiyorum ki. Canı benden az, şöyle atlayacağım, böyle vuracağım. Tamam. Yenme olasılığım hala var. Yani kazanıyorum diyeceksiniz de 27 rütbe. Ki böyle insanlar genelde sıfırdan çevirirler. Onu biliyorum. YouTube videosu izliyoruz be. Aa, onun internet. Lan hayır. İnternet yüzünden kaybedemem. İnternet yüzünden olmaz. Ya ama. Of. İnternet yüzünden olmaz ya. Yendi. Ben demiştim. Tersten çevirmeyi seviyorlar diye. Ben eskiden Stu'da çok iyiydim lan. Ne oldu acaba bana? Şöyle atlıyoruz hemen. Ölmek için tabii ki de. Yani kesinlikle bilerek yaptım. Şöyle, şöyle tamam, yenelim, 1-1 oldu da. Yine de deneyeceğim. Var da birazcık can da olsun.
Şöyle. Yok. Oto yaptım zaten. Yenmemin imkanı yoktu orada. Ama oradaki oyun donmasa. <laughs> Ya bilmiyorum, donmasa da şey olur gibi hissediyorum. Çünkü 27 rütbe yapmış da. Sadece kupasına saygım var. Onun dışında bir şey yok. Bir de o dislike almadı ya ona. Diyor. <laughs> Neyse seçtim. Olabildiğince yetenek karakterleri almaya çalışıyorum ama keskin nişancı da almayacağım şimdi. Toksik falan yapar. Dynamike. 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 Tabii ki İngilizce konuşmuyoruz. İngilizce küsüz. O yüzden Dynamike diyoruz. Geliyoruz buradan abi. 1-1 şu an abi. Bu son bile olabilir ha. Ben düşük kupalarla genelde vs atmayı seviyordum. Çünkü videoda en azından bir eğlencesi oluyordu. Ha, oyun donduğunda falan da beraber oluyordu ama neyse yani. Şu an eşit sayılırız. Dislike kullandığı için ve toksik olduğu için kupasının bir önemi yok. Mortis aldın değil mi diyor bir de ya. Videodayım diyorum, adam trollediğimi sanıyor. Neyse. Aa, onda da klasik Mike var. Tamam. Buradan bir puan daha aldı. Şu an toksik puanlamacı oynuyoruz. Atlarsa bitiririm. Aha. Atladı ama bitiremedim. Keşke bitirebilseydim. Lan! Çok kötü oynadım biliyorum. O kadar zeki olduğunu düşünmemiştim. O kadar zekiymiş. Ben de ona göre oynadım. Zıplama almış. Bu benim işime geliyor. Hem de bayağı. Aşırı işime geliyor. Şöyle. Şöyle şöyle. Onu bayağı iyi kullanacağım şu an. Şey kullanmasını. Da ben dondum değil mi? Aynen dondum. Dislike atıyor gene. Dislike alma demiştim ama dislike atıyor. Lan öldüm sandım. Zıplaması o kadar işime geliyor ki şu an. Ama 5 yani öldürsem bile bir şey yaramıyor. Lan ben niye donuyorum? Ben nasıl donuyorum hatta önemli olan o. Ucundan deyince de donuyorum. Ama olsun. O başta zıpladığında keşke şeyi ayarlasaydım. O zaman kazanmış bile olabilirdim de. Lan ben nasıl donuyorum? Atma dislike. Sanki yetenekle kazandın. Oraya buraya zıplayıp bir şey atıyorsun. Sonra ben üzerine yürüyorum. Ya evet kötü oynadım ama o güzel oynamadı. Ben kötü oynadım. Her türlü kötülüyormuşum gibi hissediyorum. O da kötü bir şey aslında. Ölsene ne olur. Ha bir kere gelip bilerek öleceğim dedi. Tamam iyi. Güzel öl. Ölme vazgeçti herhalde. Ölmek işine gelmiyormuş kardeşimizin. O yüzden vazgeçti. Lan tutsun artık. Zıplama mı alsaydım? Yo, zıplama aslında daha kötü ki. Bu arada bir şey diyeyim mi? Mike'ın niye bilmem kaç rütbe yapmadı? Büyük ihtimal Mortisler yüzünden Mike de iyi. Tamam bir puan daha aldı. 4. Güzel oynuyormuş Mike da. Ama zıplama niye kullanıyor işte o sıkıntı. Ya ben yenileceğimi zaten biliyordum videoya girerken. Ama yine de şey atayım dedim, söz vermiştim.
Buradaki tek sıkıntı toksik olması. Toksik olmasa aslında 10 numara oyuncu ama. Keşke toksik olmasaydı ya. Bir şey değil mi? Toksik olmasa bundan gamer bile çıkardı lan. YouTube kanalı falan açsa dislike kullanmadan aslında. İnşallah aklına fikir sokmamışım. X0S falan diyor da. Ama dislike atacak sanmıştım. Lan dislike atmadı, iyi. Şimdi sıfırlattık. Bir de biter dedi. Ne hangi karakter? Ne alacağız? Bas. Yener ki. Net yener. Toksik bir karakter. Adam zaten toksik. <laughs> 0-0'ı aldım. Süre yetmez diye. 3'te bitiyordu ya normalde. Onu 1'de biter yaptık ama şu an 0-0. Bu daha iyi bence. Zaten çalı görüp ne yapacağız? Bunu yenersem yenmiş olarak sayılıyorum. Bunu yenersem dislike atabilirim. Çünkü öyle. Ama normalde bunu yenersem berabere bitiyor. Hakkını yemeyeceğim. Sırf toksik olduğu için sevmedim aslında. Oyunculuğu güzel. Özellikle Dynamike'ı iyi oynuyordu. Tamam. Kötü oynuyor demiştim ama iyi oynuyordu. Ben senden ufak ufak ultilerimi aldım. Doğru, sen bana vurmuştun değil mi? Ben vurduğunu unuttum. Keşke bana vurmasaydın. Aha. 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 Gel lan buraya, gel lan. Öldürdüm, tamam. Telsizden konuşur gibi oldu yani 3 yaş bebek filmlerinde olur ya. Geliyorum tamam falan. Ha bu en son ultisini kullandı değil mi? Ama bir dakika şimdi. Ama bir dakika şimdi ama. Ben bir dakika demiştim. Bir dakika. Tüh be, öldüreceğim sanmıştım. Ben üzülmek. Tam saklanmamış. Ultisini kaçırtmaya çalışacağım tamamen şu an. Tek amacım. Ya kaçıyor. Zaten başka bir şey yapmasını beklemiyordum. Ben de kaçmıştım. Yapıştı. Çok kötü. Bana yapışırsa ben de onu atarım. O zaman ikimizinki de boşa gidiyor diye biliyorum. İnşallah öyledir. Bana atarsa bittim. Hayır, atamadım, atamadım. Benimki boşa gitti sadece. Neden sadece benimki boşa gitti? Bug mıydı? Fixlediler mi yoksa normalde de böyle mi olması gerekiyordu? Ben ikimizinki de boşa gidiyor diye biliyordum. Ben böyle bilmiyordum. Vallahi ben böyle bilmiyordum. Ben böyle bilmiyordum ki ya. Neyse. Kaybedeceğim demiştim. Buzz komple toksik bir karakter. Adam da zaten toksikliği beceriyor. Ama bununla belki bir ara bir vs daha atarım. <laughs> Sadece Mortis vs falan. Mortis'te iyi oynadığım için değil, sırf o toksik olduğu için yenirim bu arada onu. Çünkü Mortis toksik oynayanlar Mortis'i beceremiyor. Savaş topu girmediğimiz sürece. Eğer savaş topu alırsak da topu alıyor. Sonra koşuyor. Sonra topu atıyor. Sonra arkasına atlıyor. Sonra topu kaleye atıyor. Başka yaptıkları bir şey yok. Yenileceğim bilerek girmiştim. Ez diyecek değil mi? Ha, kulüpten ayrıldı. Ez by bot.
Yani zaten başka bir şey de beklemiyordum. O Dynamike VS'sinde çok kötü oynadım bir tek. O kadar zekası olduğunu düşünmüyordum. Onun dışında ben fena değildim. O bak olayın keşke düzeltilmeseydi ya, ne güzel. Bilgilerimle şaşırtacaktım. Kesinlikle 4 yıllık Brawl Stars oyuncusuyum. Olsun. Bu videonun altına ezbot falan filan yazacak. Kanaldan engelleyebilirim. <laughs> Sırf dislike kullandığı için kanaldan engelleyeyim mi? Şimdi bu videoyu çekmeden kanaldan engelleseydim hem ben video çekemeyecektim ama o ağlama lan bot falan diyecekti. Ama şu an engelleyebilirim. Alkışlayamıyorum çünkü tek elimde telefon var. Neyse. Mortis VS'sini yendim ya, orada kudurttum ben onu ya. Mortis eğer yanınıza gelirse bilin ki özürlü gibi oynayacak. Tabii ki yanınızdaki YouTuber ya da çok eskiden beri oynayan güzel bir oyuncusu değilse Mortis'i çok kötü oynayacak. Çünkü Mortis yeteneği olamayanlar kesinlikle oynayamıyor. Mortis benim en sevdiğim karakterler arasında var ama hiç beceremiyorum. Yani en kötü oynadığım karakterlerden biri ama en çok sevdiğim karakterlerden de biri. Bayağı eğlenceli bir karakter. Bir şeyler yapmayı çok seviyorum özellikle. Ya adam ultiyi oto bastım o kadar eminim ki, neyse. O zaman yeni köy videosunda görüşürüz. Bay bay.